bin dokuz yüz doksan sekiz doksan dokuz sezonun sekizinci haftasında oynanan Adanaspor Galatasaray maçıyla karşınızdayız. Gençlerbirliği'nin on sekiz puanla lider, Beşiktaş'ın on yedi puanla ikinci olduğu ligde Sarı Kırmızılılar on altı puanla üçüncü sırada. Fatih Terim'in öğrencilerine rakip olacak Güney ekibi ise dört puanla on dördüncü sırada. on yedi Ekim bin dokuz yüz doksan sekiz gününe gidelim daha fazla vakit kaybetmeden. beş Ocak stadında oynanan karşılaşmanın hakemi Yilnur Önen.
Galatasaraylılar Adana deplasmanı için Atatürk Havalimanı'ndaydı. Cimbom'un yabancıları uçağı beklerken yabancı futbol dergilerini inceliyor, genç kızlar da onları süzüyordu. Sonra kapalı ve yağmurlu bir havada yolculuk başladı. Fatih Terim başta olmak üzere Galatasaraylılar Adana'da şampanya ile karşılandı. Adanalılar hemşehrileri Fatih Terim'e Üstün Hizmet Madalyası'nın bir an önce verilmesini istiyorlardı. Sanki bir devlet büyüğü ayak basmıştı Adana'ya. Koyu bir Galatasaray taraftarı olan İçişleri Eski Bakanı Mehmet Ağar da kafileyle birlikte gelmişti. Adanalı kızlar da Cimbom'u karşılamak için havaalanına doluşmuşlardı. Bu arada taraftarların ölçüsünü kaçıranlar da vardı.
Arif! Arif! Seni çok seviyorum.
Kızları geride bırakan Galatasaray otobüsü otelin yolunu tutuyordu. Adana sıcak günlerinden birini yaşıyordu. Sabancı Camii'nin silüeti Seyhan Barajı'na vururken ortaya çıkan manzara tek kelimeyle harikaydı. Adana'nın ilçesi Karataş'ta deniz pırıl pırıldı. Galatasaray kafilesi palmiyelerin arasından geçip gidiyordu otele. Artık maç günü gelip çatmıştı. Adana beş Ocak stadının etrafında ilginç manzaralar vardı. Adana'nın o meşhur kebaplarının mis gibi kokusu etrafa yayılmıştı. Kebaplar pişiyor, şarkılar söyleniyordu.
Dünya bir yana, cimbom bir yana. Çok sevdiğim Hakan Şükür, Hacı bir yana.
Özlenen tablolar yaşanıyordu. Rekabet vardı ama düşmanlık yoktu.
Cimbom yenecek abi, cimbom, cimbom. Burası Adana, buradan çıkış yok.
İki takım da ısınmak için sahaya çıkmıştı. Taraftarı selamlamadan olmazdı.
Gerçekten her iki takım için de zor maç olacak. Bizim puanlara ihtiyacımız var. Üst sıralara tırmanmak istiyoruz. İnşallah bugün güzel bir skor alırız.
Kazanmak için buradayız. Ee, Rosenborg maçı öncesi inşallah moral bulup kazanmak istiyoruz.
Ama talihsizlik Galatasaray'ın peşini bırakmıyordu. Isınan Hacı maçın başlamasına beş dakika kala sakatlanıp tribüne çıkıyordu.
Kazanmak en büyük amacımız. Ee, antrenman, e, ısınmada da Hacı çıkarttık kadrodan. Hayırlısı bakalım. Göreceğiz ne olacak.
Çok zor maç bizim için ama daha zor Galatasaray için. Çünkü onlar mutlaka galibiyet lazım. Bizim için bir puan daha çok kıymetli.
Kenan Altınsaat, Galatasaray.
Beşte dev maç başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Emrah çevirdi topu. Taç Galatasaray'ın. İşte Hacı tribünde sevgili izleyiciler. on numarayla kadroda adı yazıyordu ama son anda bir değişiklik. Yerine Suat oynuyor. Emrah kullanıyor serbest vuruşu. Ceza sahası içi çok hareketli. Taffarel dikkatli. Yine Suat karşıladı. Offside yok. Emrah bir orta daha. Kademe başarılı Suat. Galatasaray Başkanı Faruk Süren görüntüde. Volkan. Filipescu ayak koydu. Ümit. Atak devam ediyor. Duvar pasında başarı var. Sert bir vuruş Taffarel. İki hamlede topun sahibi Taffarel. İşte kale arkasından izliyoruz. Adanaspor'un yarattığı tehlike. Taffarel.
Ceza sahasına sekmiyor. Kaleci Yavuz yumrukladı. Tehlike büyük. Atak devam ediyor. Tugay söktü. Ortasını da yaptı. Savunma karşıladı. Bu kez tehlike yaratan Galatasaray. Kaleci Yavuz'un büyük hatası. Suat atak tazeleyecek şimdi Galatasaraylılar. Suat. Suat yerde. Bakıyorum hakeme, serbest vuruş. Çok tehlikeli bir yer. Suat ceza sahasına girerken yerde kaldı. Maçın hakemi Yıllar Önen serbest vuruşu verdi işte bu pozisyon sonrasında. İşte kaleci Yavuz istediği gibi yumruklayamadı. İlk pozisyonda ve kalesinde tehlike yaşadı. Gigi Multescu bu dakikalarda biraz sinirli görünüyor. Tugay topun gerisinde. Tugay bıraktı. Hakan'ın vuruşu savunmadan dışarı çıkıyor ve taç Galatasaray'ın. Hakan'dan orta. Arif karşı karşıya. Arif'in vuruşu savunma ve korner. Katana takımını mutlak bir golden kurtardı. Tugay duvar pası Hakan Ünsal. Oynayın diyor Yılmur Önen. Atakan, Fuat sol kanada. Volkan hareketlenen futbolcu. Yerden sert bir orta. Kademede Filipescu ve korner. En güvenli yolu seçti Filipescu. Hemen ardında Ali Balkaya vardı. İşte görüntüde Ali Balkaya, Filipescu ile yan yana Zeytinburnu Spor'dan geldi Adanaspor'a. Ve köşe vuruşu kullanacak Adanaspor. Altan kullanıyor köşe vuruşunu. Atakan ve gol! Atakan ve gol! Yakın kale direğine sokuldu Atakan. Köşe vuruşunda kafayı koydu ve topu ağlara gönderdi. on dokuzuncu dakika. Adanaspor bir, Galatasaray sıfır. beş Ocak stadında herkes ayakta. Adanaspor'un golünü kutluyor. Adanaspor taraftarları Fatih Terim üzgün. İşte görüntüye geliyor. Kafasını koydu ve topu ağlara böyle gönderdi. Adanaspor bir, Galatasaray sıfır. İşte gol bir kez daha geliyor görüntüye. Ve Atakan'ın sevinci. Paslaşıyorlar Vedat'la. Hasan orta. Ters bir kafa vuruşu. Bu arada offside bayrağı havada. Maçın hakemi Yıllar Önen oyunu durduruyor. İşte az önce Hasan'ın ortası. Bu pozisyonda offside bayrağı kalktı. Karşılaşmanın üçte birlik bölümü geride kaldı. Adanaspor bir, Galatasaray sıfır. Hakan Ünsal, Emrah'tan sıyrıldı, yerde kaldı. Maçın hakemi Yıllar Önen oynayın diyor. Suat. Serbest vuruş Galatasaray lehine.
Ve sarı kart Fuat'a çıkıyor. Altan. Altan. Sert bir vuruş. Taffarel için kolay bir top. Ali Balkaya. Suat kaptırdı. Altan. Ali. Altan. Altan. Yerde kaldı, serbest vuruş. Çok tehlikeli bir yer. Barajı dokuz on beşe çekiyor Yılnur Önen. Altan vuruşu Taffarel. Emrah. Taç atışı Adana bulunuyor. Yılnur Önen ve Fatih Terim de bu karara çok kızıyor. Vedat. Ümit. Taç Galatasaray'ın. Ali Günçar görüntüde. Hakan Ünsal. Ceza sahasına tehlike büyük. Bu arada yardımcı hakemin bayrağı da havada. Offside. İşte pozisyon. Tolunay. Serbest vuruş dedi Yılnur Önen. Fuat kullanıyor serbest vuruşu. Herkes açtı. Atakan karşı karşıya. Atakan ve gol! Savunmada çok büyük bir hata. Atakan affetmiyor ve aradaki fark ikiye çıkıyor. kırk üçüncü dakika. Atakan'ın ve Adanaspor'un ikinci golü. Adanaspor iki, Galatasaray sıfır. Savunmada çok büyük bir hata. Atakan bir anda topu önünde buldu. Sağ çaprazda vuruşu ve Galatasaray filelerini ikinci kez havalandırdı. Adanasporların ikinci gol sevinci yine Atakan. Bir başka açı. Atakan vurdu. Taffarel'den geri geldi. Sonra yine kendisine çarptı ve top ağlara böyle gitti.
Taç Galatasaray'ın. kırk dördüncü dakika. Katana, Tugay gol pozisyonu bu arada. Ve maçın hakemi Yılnur Önen, evet, penaltı noktasını gösteriyor. Maçın hakemi Yılnur Önen penaltı noktasını gösteriyor. Karşılaşmada şu an kırk beşinci dakika ve aradaki farkı bire indirme şansı Galatasaray için. Ümit kullanacak penaltı vuruşunu. Adanasporlular karara itiraz ediyorlar. Ceza sahasının içinin boşaltılmasını bekliyor Yılnur Önen. Ümit topun gerisinde. Şu ana kadar tek golü var Ümit'in. Onu da Erzurumspor'a attı. Dakika kırk beş. Ümit geliyor. Ümit, Ümit ve iki bir. Ümit ve iki bir. Adanaspor iki, Galatasaray bir. Bu arada Yılnur Önen evet penaltı vuruşunu tekrar ettiriyor. Penaltı vuruşunu tekrar ettiriyor. Vuruş yapılmadan önce ceza sahasına giden futbolcular var dedi. Ümit bir kez daha geliyor. Ümit, Ümit ve kaleci de kaldı. Ümit'in vuruşu kaleci Yavuz'da kaldı. Bakıyorum Yılnur Önen'e. Hayır diyor. Tahmin ediyorum bir kez daha tekrar ettirecek. Çok ilginç bir pozisyon. Ümit önce vurdu, topu ağlara gitti. Daha sonra tekrarlattı. Bir daha vurdu, kaleci Yavuz'da kaldı ve şimdi bir daha tekrarlatıyor. Üçüncü penaltı vuruşu aynı dakika içinde. Gerçekten çok ilginç. Boşaltın diyor ceza sahasını. Yavuz bir kez daha pozisyonunu alacak penaltı vuruşu için. Tek değişiklik penaltı vuruşunu kullanan da bu kez Tugay. Tugay. Tugay ve gol. iki bir. Evet, bu kez orta yuvarlağı gösterdi ve Tugay'ın attığı gollerdeki fark bire indi. Adanaspor iki, Galatasaray bir. Gol Tugay.
kırk beşinci dakika Tugay'ın golü. Tugay'ın bu sezon ligde attığı ikinci gol bu. Popescu, Filipescu. Bu arada skorboardda bir hata var. Galatasaray'ın golü hala yazılmadı. Adanaspor iki, Galatasaray sıfır gösteriyor skorboard Adana beş Ocak stadında. Ceza sahasına kaleci Yavuz çıktı. Hasan, Hasan yerde. Oynayın diyor Yılmaz Önen. Ceza sahasına. Gol pozisyonu dışarı gitti. Burak yararlanamayan isim Galatasaray'da. Kafalardan sekiyor Burak ve out. Tugay. Tugay. Tugay, kaleci Yavuz. Şenol, Hayati, Atakan, Emrah. Emrah. Şimdi savunmanın arkasına bir top. Popescu kesti. Hamdi. Hamdi. Hata destek veren Fuat ceza sahasında. Fuat düşündüğünü gerçekleştiremedi ve Adanaspor bu ataktan eli boş dönüyor. İşte pozisyon. Fuat vuruşunda dışarı gitti ama Yılmaz Önen korner dedi. Fatih Terim gülerek tepkisini gösteriyor. Hakan Hayati ile girdi ikili mücadele. Serbest vuruş dedi Yılmaz Önen. Ceza sahasına geldi. Ali vurdu kafayı. Bir orta daha Suat gol pozisyonu direkten geri geldi. İkinci pozisyon ve gol! İkinci pozisyon ve gol Hasan Şaş. iki iki. Karşılaşmada altmış dördüncü dakika Hasan Şaş'ın golü. Adanaspor iki, Galatasaray iki. Direkten geri gelen top Suat'ın vuruşunda. Hasan Şaş takip etti ve topu ağlara gönderdi. Suat vurdu, üst direk geri geldi. Hasan Şaş iyi takip etti. Volesi ve top ağlarda. iki iki. Pozisyonu bir kez daha izliyoruz. Hasan Şaş'ın golü. Adanaspor iki, Galatasaray iki.
İşte Galatasaray'ın beraberlik golü kale arkasından geliyor görüntüye. Fuat. Tekrar Fuat. Avantaja bıraktı Yılnur Önen. Tugay. Emrah'tan kaptı topu. Arif. Ümit. Hayati yerde bir sakatlık geçiriyor Adanaspor takımında. Hasan Şaş'la geliyor Galatasaray. Hasan orta ceza sahası. Yavuz uzaklaştırdı. Ceza yayına açılan top. Fuat topu dışarı bırakacak ve işte taca gönderiyor. Maçın hakemi Yılnur Önen de Hayati'nin yanına koşuyor. Zeminde bir davul tokmağı görüntüye geliyor. Evet, bu da ikincisi. Pet şişelere alıştık ama artık davul tokmakları da sahalarımızda. Bakalım daha neler göreceğiz. Galibiyet golü arıyor Sarı Kırmızılılar. Ümit. Tugay. Tugay offside bayrağı kalktı. Offside bayrağı kalktı. Maçın hakemi Yılnur Önen. İşte Tugay pasını aktarıyor. Arif için kalktı offside bayrağı. Evet, Hayati devam edemeyecek. Altan. Hasan Şaş. Hasan sokuluyor. Solunda Filipescu. Ceza sahasına Burak Suat top istiyor. Hasan vurabilir. Vurmadı. Pasını aktardı. Ümit karşı karşıya. Ümit ortaya çevirdi. Ümit ortaya çevirdi. Fatih Terim inanamıyor. Fatih Terim inanamıyor böyle bir hataya. Oysa ki karşı karşıya kalmıştı Ümit. Açısı da kötü değildi. İşte izliyoruz. Ümit sağ çaprazda. Atakan'ın kırk üçüncü dakikada attığı golün belki de aynı yerdendi. Ergün, Tugay, Filipescu, Katana, Ergün, Hasan, Suat, Filipescu sert vurdu, kaleci Yavuz. Nefis bir vuruş, mükemmel bir kurtarış. Filipescu yerden çok sert vurdu. İşte Suat böyle bıraktı. Filipescu'nun vuruşu, kaleci Yavuz gerçekten güzel bir refleks ve son anda topun kontrolünü sağlıyor. Hakan, Hakan ceza sahasına Yavuz. Yavuz ilginç bir pozisyon, büyük bir hata. Galatasaraylılar da beklemiyordu tabii ki böyle bir hatayı.
Altan sağ kanatta Hamdi ileri çıktı. Altan sıyrıldı. Altan, Altan ceza sahasına Hamdi dışarı gönderdi. Hamdi'nin kafa vuruşunda dışarı gitti top. Gigi Multescu ne kadar üzülüyor işte görüyorsunuz. Son dakika çok uygun bir durumda. İşte Altan aldı at dedi. Bomboş. Hamdi yılların tecrübesi dışarı gönderdi. Şimdi Galatasaray geliyor. Evet, maçın hakemi Yılmaz Önen yardımcısına baktı. Serbest vuruş dedi Yılmaz Önen. Belki de son şans Galatasaray adına. Filipescu bana bırak diyor. Hayır, Filipescu görev bölgesine, ceza sahası içine doğru gitti. Belki de bir şeyler söyledi nasıl kullanması gerektiğini. Yavuz dikkatli. İki kişilik baraj dokuz on beşe çekildi. Ümit tam bir karambol ve savunma çıkarttı. Yıllar Önen, kaleci Yavuz ve Volkan'ın yanında. Sinirler geriliyor. Son saniyeler Adana beş Ocak stadında. Ergün. Ümit kullanacak taç atışını. Ümit ceza sahasına. Filipescu, Suat kafa out. Beş buçuk dakika oldu. Uzatma anları. Yıllar Önen kronometresini kontrol ediyor. Kaleci Yavuz ağır hareketler. Kaleci kale vuruşu kullanma hazırlığı. Skorda iki ikilik eşitlik. Yavuz doğrudan dışarı gönderdi. Ümit. Katana. Hakan Ünsal ve maçın hakemi işte oyunu bitiriyor. Maçın skoru Adanaspor iki, Galatasaray iki.
Biz burada kanımızın son damlasına kadar savaştık ama ya doğasındaki hakemler bu büyük takımların arkasında, yoksa bunların futbol oynadığı bir şey yok. Görüyorsunuz mücadeleyi.
iki sıfır öne geçtik. Son dakikada benim kaçırdığım gol gerçekten çok üzücüydü. Bütün taraftarımıza, arkadaşlarımdan özür diliyorum.
İki iki beraber kaldık. Bir lig maratonudur bu, devam edecek.
Adanaspor bugün galibiyeti kaçırdı. Ama e, Galatasaray gibi şu anda e, kalitesini kanıtlamış bir takımla da kendi sahasında üstüne üstlük iki tane de gol atarak berabere kaldı. İnşallah bundan sonra bu çıkışımıza devam edeceğiz.
Hakem onu diyorum, hakemle ilgili kızmaktan ziyade bütün tribün güldü. Herhalde en büyük mesaj oydu.
Şu maç öncesi Galatasaray bu maçtan kaybedeceğini hiç düşünmedim. Puan kaybedeceğini ama böyle bir Galatasaray'ı da hiç beklemiyordum. Galatasaray çok kötü oynadı. Bu benim yani bu Galatasaray, bu Galatasaray takımı bu değil. Yani kalecisinden sol açığına kadar, tekrardan oyuna giren oyuncularına kadar Galatasaray bu değil. Yani aldığı bir puana Galatasaray teşekkür etmeli, sevinmeli.
Maçtan evvel gerçekten zor maç olacağını söylemiştim. Bugün aslında sevinen taraf değil, üzülen taraf biziz.
Adanalıları anlamıyorum. Hasan Şaş gibi kendi içinden çıkmış dünya çapında bir futbolcu. Benim memleketimden çıksa gurur duyarım, bağrıma basarım. İnanılmaz bir küfür, tepki. Yani genelinde yok maçın ama ona karşı var. İnanılmaz bir olay.
Gelmeyin, istemiyor konuşmak şu anda. Bunun ötesi yok ki. Ne anlamı var gelmenizin?
Hadi boşaltın hadi. Hadi arkadaşlar hadi.
Bir, biraz uzaklaş şöyle alsın bize.
Basitçe, komikçe yenen iki tane gol. Bize yakışmayacak yenen iki tane gol. Sonra bulunan iki gol artı işte atılamıyor ama dediğim gibi yani pek iyi oynadığımı söylenemez. İkinci yarı için belki ama ilk yarı.
iki sıfır geriden gelen Cimbom bu zor deplasmandan bir puanla dönüyordu ancak aynı hafta ligde üstünde yer alan iki takım da puan kaybedince Galatasaray'ın sıralamadaki yeri değişmiyordu.